Sevgili günlük. Saat dörde geliyor. Annemler uyudum sanıyor. Ama ben saatlerdir çalışıyorum. Sınav yaklaştı. Onlar benim için çok fedakarlık yapıyor. Benimle gurur duysunlar istiyorum. Gelecekle ilgili çok büyük hayallerim var.
Depremde ailesini kaybeden çocuklarımızın büyük hayalleri vardı ve hepsini başaracaklar. Onların hayallerine sahip çıkmak için üzerimize düşen görevin farkındayız. Geçtiğimiz yıl Türk Eğitim Derneği işbirliğiyle hayata geçirdiğimiz DenizBank Afet Bursu'yla depremde ailesini kaybeden çocuklarımız ve gençlerimize eğitim hayatları boyunca destek oluyoruz. Çünkü biz aydınlık bir gelecek için çalışan Denizbank'ız. Atamızın emaneti nesiller geleceğe umutla baksın diye varız.